Evet, başka soru? Buyurun Hasan Bey, kısa ve öz olacak.
Nejat Hocama sormak istiyorum. Sayın Ali Babacan TTK'nın erteleneceğini söyledi. Bugünkü açıklamalarda var. TTK'nın ertelenmesi bizi ne yönde etkileyecek? Bir de ne yönde etkileyecek? Bir de slaytınızda gördüğüm bir örnekleme var hocam. Riskle ilgili bir örnekleme var. Fıkra anlatmışsınız slaytınızda. Çok hoşuma giden bir olaydı. Bir de onu bir bahçe olayı var. Bahçeye giriş, bahçeden çıkış olayı var. Bir de onu arkadaşlarım da büyük ihtimalle isterler canlı olarak izlemeyi. Özellikle rica ediyoruz. Riskimiz nedir bu konularda? TTK'daki ayrım nedir, ne değildir? Ve bir değerlendirme yaparsanız sevineceğiz. Çok şey isterim.
Şimdi TTK ertelenirse ne yapacağız, değil mi? TTK ertelenirse eskiden beri yapacağımız yapacağız. Bu işi unutacağız. Başlamasına bir ay kala yine harekete geçeceğiz. Değil mi? Şimdi eğer yanlış anlamadıysam şeyi söyledi arkadaşım bizim de eğitimler sırasında hoca dediğinin sırasında hokkabaz hale bile gelir. Bir şeyi öğretmek için hokkabazlık bile yaparsınız.
Öyle görmedim.
Aklımıza gelen her türlü olayla özellikle risk modelinin işleyişini anlatıyorduk. Onu söylüyorsun herhalde, değil mi? Bir bahçe, kedi fare örneğini mi söylüyorsun?
Evet hocam, zincir bahçe olayı, zincir olayı,
Kediyi mi fareyi mi söylüyorsun? Zincir var. He.
tehlike olayı.
Köpek olayı. <laughs> Şimdi bizim de eğitmen arkadaşlarımızın şöyle bir şey var.
Evet, evet.
Yani bunları hoca sen anlatırsan bize anlatacak bir şey kalmıyor diyor.
Hocam ama çok güzel bir slide. Yani teşekkür ediyoruz. Buraya geldiniz, hoş geldiniz diyoruz size ayrıca. Çok güzel bir örneklemeydi. O yüzden istiyorum ben. Anlatmayabilirsiniz.
Şimdi lan ne karşımda ses geliyor mu? Şimdi doğal risk modelini, daha doğrusu risk modelini şey yaparken, oturturken şeye nasıl geleceğiz? En son noktaya nasıl geleceğimizin bir örneğidir o. O anda spontane gelişen, mesela Ankara'da kısmen anlatmışım. Aklıma geliyor İzmir'de ona bir tel kapı da koyuyoruz. Öbürü bilmem ne de İstanbul'da başka şey. Onu şöyle Anladım. Mesela diyelim ki bir şeyin, villanın güvenlik incelemesine, farelere karşı güvenlik incelemesine gittiniz. Bahçe içinde bir villa. Kapıdan içeri girdiğinizde villanın doğal riskini bahçede yetişen farelerin içeriye girip evin içinde cirit atması ve zarar vermesi, değil mi? Şimdi doğal riskimiz ne oldu? Bu. Şöyle kafanızı kaldırıyorsunuz. Villanın bulunduğu ortama, villanın çevresine bakıyorsunuz. Tarlalar var. Bahçe bayağı şeyli, ağaçlıklı, karma karışık. Hışırtılar var, bilmem neler var. Demek ki burada ne diyorsunuz? Fare riski, fare bulunma ve eve girme riski çok yüksek diyorsunuz. Doğal riskler, şimdi doğal riskimiz ne oldu? Firmadaki veya evdeki doğal risk yüksek. Evin sahibi bu doğal riskini azaltabilmek için ne yapmak zorunda? Çeşitli kontrol önlemleri almak zorunda, değil mi? Örneğin kapıya ne takıyor? Mesela girip çıkmalar villalarda çok olur. Her an çocuklar girerken çıkarken, insanlar girer çıkarken kapıyı açık bırakır. Fare de zaten hep öyle girer. Senin arkandan girer. Ne var? Hava da sıcak, kapıyı da kapatmak istemiyorsun. O tel kapılar var ya. Tel kapılardan var mı yok mu? Ona bakıyorsun. Tel kapı var. Başka ne olabilir? Kenarda köşede kapanlar var. Yani fareye karşı ne önlemler olur? Kapanlar. Daha altlarda neler var? Daha ona gelmedik. Esas espri orada, dur şimdi. <laughs> Peynirler var zehirli. Neyse. İşletme sahibi olarak size evin hanımı şunu anlatıyor. Oturduk eşimle karar aldık. Bu farelerle başımız çok belada. Ne yaparsak yapalım, bu kapan da koysak, bunları koyalım ama bu önlemler yetersiz. Bir de neye karar verdik? Kedi almaya. Size bunu anlatıyor. Şöyle şu yaşta bir kedi aldık. Bu kediye şöyle bakıyoruz, ediyoruz bilmem ne. Bu ne esasını anlattı? İşletmede herhangi bir var olduğu söylenen kontrolün yazılı prosedürü. Siz şimdi genel şeye baktınız. Bir de etrafı ya ben bir dolaşayım dediniz. Şöyle evin içinde bir dolaşayım. Evin içinde salona geldiniz. Salonda ileride bir kanepe var. Kanepenin üzerinde güzel tombul bir kedi yatıyor, duruyor. Bu geldiğiniz noktada siz şu anda iç kontrol sisteminin evin kedilere karşı, doğal riske kedilere karşı olan kurulmuş iç kontrol sisteminin değerlendirmesini Farelere karşı. Değerlendirmesini doğru yaptınız, değil mi? Gördünüz şu anda. Kağıt üzerinde görerek kediyle gördünüz. Hem de bir de walk through derler ona. Böyle bir işletme içi dolaşma yaptınız. Evin içinde dolaşma, kediyi de gördünüz. Şimdi işletmenin veya evin, hep böyle söylüyorum ki zaten bu işte işletmeyi anlatıyoruz. Evin kontrol riskiyle ilgili ilk değerlendirmesini yapabilirsiniz. Şimdi doğal riskini bulmuştuk? Yüksek bulduk. Kontrol riski açısından baktığımızda kapılarda tel var, kapan var, zehirli peynir var, bir de cillop gibi kedi var. İlk değerlendirmeniz kontrol sistemiyle ilgili ne? Güzel. Dolayısıyla kontrol riski düşük. Kontrol riski. Ama diyorsunuz, ama diyorsunuz, lan acaba bu kedi iş başında ne halt ediyor? Zaten işin gırgır tarafı da buydu. O zaman ne yapıyorsunuz? Bir tane oyuncak fare. Salonun köşesinden fareyi tıkır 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 parkenin üzerinde kovalıyorsunuz. Kedi de orada kanepede yatıyor. Eğer kedi fareye bakıp mırır deyip kafayı çevirip öbür tarafa yatma uyuyorsa sizin kontrol testiniz cılk çıkıyor. Havada böyle zıplayıp <coughs> fareyi hak diye götürüyorsa oluşturulmuş olan kontrol testi ne oluyor? İkinci aşamayı. Bunun adına ne diyoruz biz? Kontrollerin test edilmesi. Bununla dünya örneğe bakarsanız orada kamera var. Ama kamera belki de 3 aydır çalışmıyor. Kamera var ama test ettiğinizde ne yok? Yani burada şuna şey yapacaksınız. Firmaya gittiğinizde size dünya kadar şey söyleyecekler. Siz soracaksınız ya, şu var mı yok mu? Kasa çift anahtarla mı açılıyor? Çift imza mı atılıyor? Aklınıza gelen onlarca soru. <coughs> Merak etmeyin. Aklınıza da gelmeyecek. Yasal olacak zaten bunlar. Var, olacak. Soracak, soracak. Çoğuna aynı seviyor, sevmiyor, papatya falı gibi çoğuna he diyecekler. O duruma göre, bu dediklerimizin duruma göre şeyleri değişiyor. Kedi açısından mı? Ulan kaşınma şimdi. İkinci soruyu soracaksınız. Ya bunlar var diyorlar ama gerçekten bir var mı? İki, etkin çalışıyor mu? Kontrol etkinliği. Bizim kedi hikayesi bu. Şimdi bizim evde bizimle 13 yıldır, 12 yıldır yaşayan 42 kiloluk bir şeyi var benim. Köpeğim var. Golden. Geçen senenin birinde önünden şey geçti bunun. Bir fındık faresi geçti serserinin. Kafayı kaldırıp bakmadı bile. Hiç. He?
Müsait bir yerde bir tane patlattım. <laughs> Ne yapacağım? Hiç umuruna bile geçmedi. <laughs> Şeyde de Allah'ın şeyi ikinci depremde bizim işte İstanbul bölgesinde oldu ya 90'da mı? O ikinci büyük depremde kanepede yatıyormuş. Sallantıda kanepeden düşüyor. Milletten önce evden kaçmış. Ben yok. Şimdi köpek var mı? Var. Ama gerçekten etkin mi? Değil mi? Değil mi? Peki, teşekkürler.
Evet. Veya hocam cevaplayabiliriz. Bir yazılı soru var. Cemal hocamız cevaplayacak.
Ali Temiz Bey sormuş yazılı olarak. Eğitimcilerinizi seçerken kıstaslarınız nelerdir diye. Denetim tarafını söyleyeyim. Biz bu işi yapacak, eğiticilik yapacak arkadaşları seçerken bir takım kriterler ortaya koyduk. Temel bazı kriterleri söyleyeyim size. Daha önce denetim yapmış mı? Denetim dersi vermiş mi? Bu konuda bir tecrübesi var mı? Bir yaş kriteri koyduk ortaya. Çok ileri yaş olmaması. Çünkü İstanbul, Ankara, İzmir merkezli denetici eğitimlerimizde bütün Anadolu'ya, bütün Türkiye'ye hizmet verecekti. Dolayısıyla seyahatleri olacaktı. Bu seyahatlerine engel bir durumu var mı? Yine kriterlerimizden bir tanesi bir sene boyunca, hatta 1,5 sene boyunca bu arkadaşlar cumartesi pazarlarını boşaltacaklardı. Hocam söyledi, 200 saati aşan eğitimler yaptık bunlarla biz. Temmuz ayı gibi İstanbul'da başladık. Ardından Ankara, ardından İzmir. Aralık ayına kadar cumartesi pazar İzmir'e ben gittim. Ben Perşembe akşamı gidiyordum. Cuma, cumartesi, pazar 3 gün ki İzmir'de hayat daha İstanbul'a göre daha rahattır. İnsanlar yazın, özellikle yazın yazlıklarına giderlerdi. Orada sabah 10'da giriyorduk sınıfa, akşam 4'te hatta 5'te çıkıyorduk. 3 gün. Bu şekilde aralığa kadar bunu yapabilecekler mi? Bu kriterlere göre başvuran, İstanbul için söylüyorum, başvuran bütün arkadaşları puanladık. Her birine puanlar verdik. En yüksek puan alan arkadaşları çağırdık. Bir sınıf Mülakatı yaptık. Sınıf mülakatından sonra birebir, İstanbul için söylüyorum, birebir, ya hoca ile ben oturduk, birebir bu işi yapıp yapmayacaklarına yönelik mülakat yaptık. Ondan sonra İstanbul'da biz 65 kişi seçtik. Ve seçtiğimiz arkadaşların hiçbirinde yanılmadık. Ne öngördüysek o çıktı. Bugün bu 65 arkadaşın 65'i de hazır. Bazılarının sağlık problemi oldu. Ama onun dışında bir tane fire vermedik. İşlerinde yememeler vardı, sevmeler vardı. Ankara ve İzmir için biz kriterlerimizi verdik. Dedik ki kriterler bunlar. Bu süreci uygulayacaksınız. Lütfen uygulayın. Ankara, İzmir'de kriterlerini uyguladı. Onlar da seçtiler ve onlarla da süreci yaptık. Şunu da söyleyeyim. Ankara'da 70 küsur kişi miydi hocam?
85 kişi başladı, 79 kişi şey yaptı.
85 kişi Ankara'da. Bunun içerisinde akademisyenler vardı. İşte Kayseri'den, Ankara'dan, efendim Alanya'dan akademisyenler vardı. Artı meslek mensupları vardı. 85 kişi, 79 kişi. Orası da çok büyük bir başarıyla bitti. İzmir'de 45 kişiyle başladık. O da kendisi seçmişti. Bu 45 kişiden 40 kişiyi bitirdik. Bize göre son derece başarılı bir seçim oldu. Seçim bu hocam. Siz ilave etmek istediğiniz bir şey var mı?